Şimdi bugün Halil Özdemir için buradayız. Halil Özdemir sizleri selamlayacak. Alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Sabaha selam, güne selam olsun. Ilık ılık esen yele selam olsun. Selam olsun dostça uzanan ele, tatlı konuşan dile, seven gönüle. Kalplerde açan güle selam olsun ve selam olsun buraya kadar teşrif ederek bugünümde beni yalnız bırakmayan siz gönül dostlarına. Hoş geldiniz efendim. Bir dörtlüğümde şöyle demiştim. Hakka sadık kul olmayı isterim. Gönle bağlı gül olmayı isterim. İsterim dost bağına bülbül olmayı, yetime uzanan el olmayı isterim. Sizleri görünce bu isteğimin yerine geldiğini düşünüyorum. Bizi kırmadınız, buraya da teşrif ettiniz. Çok teşekkür ederim. Ben uzatmadan hemen mikrofonu sunucu Şeref Bey kardeşime veriyorum. Çok sağ olun.
Elinize sağlık abicim. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz. İnşallah bu önemli sesi Abdurrahman abi dinleyeceğiz sürekli, değil mi? Efendim, burada çok değerli misafirlerimiz, çok değerli abilerimiz.